Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, liranın üzerine üzerine gelen çok büyük bir risk daha belirdi. Evet, diyeceksiniz ki bu nereden çıktı? Çok fazla konuşulmayan ama yavaş yavaş kendisini Atlantik'in ötesinde belli eden, dönüp dolar TL'ye çok sert bir şekilde vuracak bir riskten bahsedeceğim size arkadaşlar. Bugüne kadar önceki videolarımızda lirayı zayıflatacak riskleri size detaylı bir şekilde anlattık. Ve bu riskler de ne yazık ki gerçekleşti. Bunu nereden anlıyoruz? Kur 18'e gitti arkadaşlar. 18'den 14 küsurlara nasıl düştü? Cumhuriyet tarihinin en büyük faiz ödemelerini vererek. Bu faiz ödemelerini verdiğiniz zaman da bu para Mars'tan gelmiyor. Nereden geliyor? Benzine, motorine, doğalgaza yapılan zamlarla hazineye aktarılıyor. Hazineden de kuru tutabilmek için sermaye sahiplerine, yani tefecilere bizlerin parası aktarılıyor. Bunun yüzü suyu hürmetine kuru 14 küsurlarda tutuyorlar arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ne yapılıyor? Dünyanın en yüksek faizi verilip dolar bazında 12 aya %8 gibi buradan alınan borçlarla cayır cayır dolar yakılıyor arkadaşlar. Bakın, bu videonun konusu bunlar değil. Bunları zaten 1 yıldır, 2 yıldır, 3 yıldır detaylı bir şekilde konuşuyoruz. Ama toparlayacak olursak burada liranın değer kaybında rol oynayan en büyük etken enflasyon dedik. Ve enflasyonun da 3 tane ana gerekçesi var ve en önemlisi yapısal sorunlar dedik. Neydi bu? Çok iyi biliyorsunuz artık. Türkiye'de tarımın ve imalat sanayinin borçlanmasından dolayı, yani üretimden vazgeçilmiş olması burada enflasyonu yukarıya çıkarttı. Bunun üstüne hazırlıksız yakalandık. Nereye hazırlıksız yakalandık? Salgına hazırlıksız yakalandık arkadaşlar. Salgından sonra Rusya-Ukrayna savaşına da hazırlıksız yakalandık. Bütün bunlar aslında biz hazırlıksız yakalanmadık. Onu da söyleyelim. AKP ekonomi yönetimi hayatın hep böyle mükemmel bir şekilde gideceğini varsayıyorlar. Hazırlık yapmıyorlar ve hep böyle gafil avlanıyorlar arkadaşlar. Bütün bunlar da emtianın, işte enerjinin fiyatını yukarıya çekti ve liranın değerini düşüren bir etken oldu. Diğer bir nokta şu, liranın değerini düşüren, burada baskı yapan cari açık. Bunu da çok detaylı anlattık değil mi arkadaşlar? Yani enerji zamları bir şekilde cari açığı arttırıyor. Her ne kadar enerji zamlarının, mesela son doğalgazda ne diyorlar? Ya dış dünyada artıyor. Ya dış dünyada doğalgaz %116 artmış. Siz gitmişsiniz sanayiye %500 zam yapmışsınız. Ne alakası var?
Ama netice itibariyle dip toplamda enflasyonu artırıyor mu? Artırıyor. Cari açığımız buna bağlı olarak artıyor mu? Artıyor arkadaşlar. Bu da dönüyor. Daha az elimizde rezervde dolar kaldığı için daha fazla enerji ödemesi yapıyoruz dışarıya. Ne oluyor? Haliyle liranın değerini düşürüyor. Ve önemli bir nokta, cari açık konuşuyoruz ya. Cari açığı artıran, yani sattığımızla aldığımız arasındaki fark, o negatif fark dolardan bizi mahrum kılıyor arkadaşlar. Elimizde daha az dolar kalıyor dışarıya daha fazla ödeme yaptığımız için. Bunda da rol oynayan önemli etkenlerden birisi de sanayinin dışa bağlı olması. Bunu artık size defalarca anlattım. İşte sanayinin çarkı döndükçe ne oluyor arkadaşlar? Bir şekilde ithalat patlıyor ve elimizde daha az dolar kalıyor. Ve bir noktada şu, önümüzdeki dönem için dedik ki Rusya-Ukrayna savaşıyla elde edeceğimiz turizm gelirleri az olacağı için bu cari açığa basacak. Ve enerji zamlarını da biliyorsunuz konuştuk. Az önce de söyledim. Bütün bunlar da işte enflasyonu yukarıya çıkartacak, cari açık yaratacak ve bir durgunluğa götürecek. Çünkü Türk sanayisinin ürettiği mallar pahalı olunca bunlar tüketilmeyecek içeride dedik. Şimdi buraya kadar hep anlattım. Bize yeni bir şey söyle diyorsunuz. İşte gelelim o yeni riske. Liranın üstüne gümbür gümbür gelen o riske gelelim arkadaşlar. Bakın bu tablonun üstüne bir de şunu bahsetmiştik değil mi? Hani Amerikalılar faiz artırıyor. Bu faiz artırımı doları değerli kılıyor. En kötüsü de Mayıs ve Haziran ayında Amerika'nın salgında bastığı paraları geri çekmesi söz konusu. Çünkü Amerika'da üretici fiyatları 40 yılın zirvesine 10 gibi bir rakama geldi arkadaşlar. Ha, bunu da biliyoruz. Eyvallah. O zaman hadi şimdi bir grafiğimiz var. Ona bakalım ve liranın üzerine gümbür gümbür gelen bu risk neymiş? Hep beraber bir inceleyelim.
Değerli arkadaşlarım, karşınızda gördüğünüz grafiği Amerikan Merkez Bankası'nın St. Louis şubesinden aldık. Bu bize neyi gösteriyor? İlk önce bunun neyi gösterdiğini anlamamız için şu tanımı yapmamız lazım. Arkadaşlar, sağlıklı bir ekonomide kısa vadeli faiz oranı uzun vadeli faiz oranından daha küçük olur. Eğer kısa vadeli faiz yükselir, uzun vadeli faizi yakalarsa ilerisi için bu durum durgunluk olacak diye endişeler yaratır arkadaşlar. Şimdi bakın burada grafikte gördüğümüz nedir? 10 yıllık faizden biz 2 yıllık faizi çıkartıyoruz. 10 yıllık faiz rakamından 2 yıllık faiz rakamını çıkartıyoruz. Eğer burada bu çıkarma işleminde fark azalıyorsa, yani çizgi düşüyorsa biz buna getiri eğrisinin terse dönmesi adı veriyoruz.
10 yıllık ve 2 yıllık farkı azaldıkça arkadaşlar bunun şu anlama geldiği söyleniyor. Yatırımlarda önümüzdeki dönemde azalma, bankaların yatırımcılara kredi vermesinde bir takım sıkıntıların çıkması gibi durgunluk işaretleri karşımıza çıkabilir diyorlar. Yani buna resesyon tehlikesi adı veriliyor. Şimdi burada arkadaşlar bu eğrinin aşağıya gitmesinde şu da söyleniyor. Amerikan Merkez Bankası'nın salgınla bastığı para miktarının faiz dengesini bozmasına işaret ediliyor. Ancak burada önemli olan nokta şu. Önümüzdeki dönemde biliyorsunuz Mayıs-Haziran'da Amerikan Merkez Bankası faiz artıracak. Bu faiz artışının ne kadar olacağı ve bunun hızı hangi aralıklarla yapılacağı işte çok önemli olacak. Çünkü burada getiri eğrisinin terse dönmesiyle beraber bir resesyonu yani durgunluğu tetikleme ihtimali vardır diyorlar. Şimdi bu resesyonu da dillendirirken diyorlar ki bakın grafikte gördüğünüz şu gölgeli alanlar, bakın arkadaşlar bu getiri eğrisinin düştükten sonra karşımıza geliyor ve bunlar o yıllarda Amerikan ekonomisinin resesyona girdiği dönemleri gösteriyor. Yani bakıyoruz arkadaşlar nedir? 80, ondan sonra 82, burada 90 yılı var arkadaşlar, burada 2001 var, burada 2008 var. Bütün bunlar bu gölgeli alanlar arkadaşlar getiri eğrisinin oldukça sert bir şekilde düşmesinden sonra karşımıza geliyor. Dolayısıyla şimdi deniliyor ki burada 10 yıllık ve 2 yıllık arasındaki fark yine azalmaya başladı ve şimdi bu rakam buraya kadar indi. O zaman kuvvetle muhtemel geçmişte olduğu gibi Amerikan ekonomisinde bir durgunluk tehlikesi karşımızda duruyor. Umarız diyorlar uzmanlar, Fed bu faiz artışını ayarlarken bu durgunluk tehlikesini göze alır. Eğer almazsa durgunluk Amerika Birleşik Devletleri'nde başlayarak bütün dünyayı etkiler diyorlar.
Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi Birleşik Devletler'de bir resesyon yani durgunluk riski var. Peki bunun bizle ne alakası var? Neden dolar TL'yi yukarı çeker diyebilirsiniz. Gerçekten çok büyük ilgisi var. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri'nde karşımıza çıkacak bir durgunluk aynı anda Avrupa Birliği'ni etkileyecektir. Çünkü dünya küresel bir köye dönüştü arkadaşlar. Türkiye Avrupa Birliği'ne mal satıyor, ihracat yapıyor. Avrupa Birliği Amerika'ya ihracat yapıyor. Dolayısıyla Amerika'da görülecek bir sıkıntı, durgunluk direkt Avrupa piyasalarını vurur arkadaşlar.
Haliyle Amerika durursa Avrupa durur diyoruz ve şunu da unutmamak lazım. Küresel bir ticaret zinciriyle birbirimize bağlıyız. Avrupa'nın durması da Türkiye'nin ihracatını oldukça olumsuz yönde etkiler. Neden? Yanlış hatırlamıyorsam ihracatın %45-50'si civarı büyük bir kısmı Avrupa Birliği ülkelerine yapılıyor. Avrupa'nın da durması Amerika vasıtasıyla dönüp Türkiye'nin de ihracat potansiyelini kısacaktır arkadaşlar. Elbette bakın, düz mantık kullanalım. Türkiye'de ihracatın durması haliyle bizlerin dolar gelirini aşağıya çekecektir ve bu da bizim cari açığımızı artıracaktır. Yani dolar kıtlaşacaktır ve dolar TL'nin de Türkiye'de yukarı gitmesine sebebiyet olur arkadaşlar. İhracatın düşmesi sadece finansal bir etki yaratmıyor. Aynı zamanda Türkiye'de işsizliğin de yukarıya doğru gitmesine neden olur arkadaşlar. Bakın şimdi Amerikan ekonomisine baktığımızda bu durgunlukla ilgili olarak birazcık denk düşen haberler de var. Nedir dediğimizde en son geçen hafta arkadaşlar ISM imalat endeksi geldi arkadaşlar. Yani o da bir PMI endeksi. PMI endekslerini biliyorsunuz, imalatın bugün ve yarını ile ilişkili bir anket, beklentiler bakılıyor burada. 2020'den beri en düşük seviyede gerçekleşti arkadaşlar. Mart'ta 58.6'dan 57.1'e geriledi arkadaşlar ve beklenti burada 59'du. Bu Amerika'da sanayide çarkların dönüş hızında sıkıntı olduğunu gösteriyor ki resesyondan bahsettik ve bir de Fed'in de çok yakından izlediği bir veri var arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verisi açıklandı ve bu da Mart'ta tahminlerin altında kaldı arkadaşlar. Tarım dışı istihdam Mart'ta 431 bin kişi artarak tahminlerin altında kaldı. Tahmin neydi? 490 bindi. Yani ekonominin iş yaratma kapasitesi açısından minik bir sıkıntı olduğunu gösteriyor bütün bunlar da bize. Değerli arkadaşlarım, Birleşik Devletler'den gelecek ve liraya vuracak dalgadan bir şekilde kaçış yok. Bundan kaçış yok. Yani bu ya resesyon olarak gelip bize vuracak, cari açığımızı etkileyecek ya da Amerika'da resesyon olmadı diyelim. Yanıldık. Burada böyle bir şey yok. Tamamen Fed'in para miktarını artırmasına bağlı olarak getiri eğrisi düştü diyelim ki anlattık bunu da. O zaman da ne olacak arkadaşlar? Resesyon yoksa Amerikan ekonomisi canlı demektir. Her türlü Fed faizi artıracak. İşte herkes Fed'in Mayıs ve Haziran'da 50'şer baz puan artıracağını söylüyor. Hatta çıkıyor Fed yetkilileri 7 tane arttıralım diyorlar. 7 kez arttıralım diyorlar. Ne demek?
Resesyondan kurtarsak bu sefer Fed'in faiz artırımları ve bilanço küçültmesine yakalanacağız. Yani her halükarda kaçış yok arkadaşlar. Küresel alandan gelen etkiyle lira bir şekilde sert bir şekilde değer kaybedecek diyoruz. Ve burada dönüp Türkiye'deki enflasyon da kötüye gidiyor. Yani bu enerji zamları arkadaşlar, biz %60'lar civarı bir enflasyon bekliyorduk. İşte Mayıs, Haziran gibi 60 küsurlarda, şimdi 70'lere doğru itmeye başlayacak. Ve enflasyon yükseldikçe dolar TL yukarı gider arkadaşlar. Ve 60 diyelim, yani Türkiye'nin enflasyonu 60 olsun. Amerika'nın enflasyonu 10, ileri tarihli bir kur hesabı yapacağız. Abonelerimiz bunu biliyor. Türk enflasyonu 60, Amerikan enflasyonu 10, aradaki fark 50. Spot kuru da 14 alın. 14 çarpı 0.5 dediğimiz zaman arkadaşlar 7 liralık bir kayıp olur. 14 artı 7 dediğimizde de arkadaşlar 21 plus gibi, 21 artı gibi Nisan 2023'te ileri tarihli iki ülke arasındaki enflasyon farkına dayanarak bir kura ulaşıyoruz. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Beni biliyorsunuz, ben yatırımların uzun vadede başarılı bilançolara, iyi karlı şirketlere borsada yapılmasını hep tavsiye ettim. Bununla ilgili de örnek videolarım da var arkadaşlar. Ama burada enflasyonun yukarıya gitmesi ve Atlantik'in ötesinden ya FED'den ya resesyondan gelecek dalga, işte burada ne yazık ki 21 artı gibi bir rakamı 2023 içinde bizim karşımıza getirecek arkadaşlar. Şimdi 21 artı olmayabilir. Yani 2023 Nisan'ına gittiğimizde 21 artıyla karşı karşıya kalmayabilirsiniz de. Bu sefer bunun gerekçesi ne olur? Tabii ki hazinenin milyarlarca liralık vereceği faizin yüzü suyu hürmetine arkadaşlar o rakama ulaşılmayabilir. Ama her halükarda Türk ekonomisi ya hazinesiyle ya tabeladaki kurla bu işten ne yazık ki çok canı yanacak şekilde 2023 seçimlerine doğru ulaşacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.